Herkese merhaba. FRONT COİN ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek 1.35-1.14 kanalı. Yalnızca buraya gelirse bence birinci kademe uygulanabilir. En azından ben öyle yapardım. Bu bölge üzerinde alınan pozisyonların kar hedefi de 2.04-2.15 bölgesi. Doğrudan bu bölgeye doğru bir hareket görebiliriz ama alım yönünde mutlaka burası bence akıllarda bulunmalı. Bir başka alım yönündeki hareket ne olmalı? En azından bu kanal üzerinde yükseliş eğer %30, %40 civarına çıktıktan sonra burayı desteğe çevirirse benim açımdan güven verir. Birinci kademeyi burada uygularsam bu defa ikinci kademe için sadece bu bölgeyi beklemiş olurum. Oldu ki FRONT COİN buradan aşağıya düştü. Bu kanallar tutamadı. İkinci ilave alım, yani ikinci kademe alımı bu defa kesinlikle 0.6832'de yaparım. Ara hiçbir bölgede alımı düşünmem. Direkt emri de buraya atmış olurum. Buradaki pozisyonun garanti bir de satış hedefi var. En azından stratejimi başarıya ulaştıracak. %67'lik kar sunmuş olacak. 1.1435 bölgesi buraya kadar düşen FRONT COİN'in bence gelene kadar takip edilmesi gereken en önemli direnç kanalı. 0.4259 ise 3. kademenin uygulanması gereken yine önemli bir destek bölgesi, mutlaka gelecekmiş gibi bence hareket etmeliyiz. Bu bölgeye gelirse de garanti satış hedefi %60'lık kar sunan 0.6832 olur. Daha aşağılara gitse bile artık bu noktadan sonra sadece bu bölge odaklı frontta takibi sürdürürdüm. Yani delist olana kadar diyelim, en azından en kötü senaryoda bu şekilde en azından bu destekleri, dirençleri takip ederek stratejimde başarıya ulaşmaya çalışırdım. 2.15 üzerine çıktıktan sonra tekrar yeni bir yükseliş dalgası gelebilir. Sıkı takip etmek gerekiyor. Frontla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.